Benim kıyafetim niye yok ya? Allah'ım Allah zenciyim ya.
Fakirsin. Fakir fakir.
Evet arkadaşlar, herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Baki, bugün yanımda Hasan otuz bir var. Hasan hoş geldin.
Hoş Allah be. Ah!
<laughs> Nereye gidiyor manyak herif? Arkadaşlar hayatta kalmanın ikinci bölümüyle beraberiz. Yanımda Hasan var. Bugün e, Hasan erkek olarak, evimizin erkeği olarak <laughs> madene gidiyor. Ben ise e, ben çiftçiyim.
Evet.
Ben şeyim, köylüyüm.
Sen, sen, sen zencisin. Sen zencilere yakışır şey.
Evet arkadaşlar, bugün ben e, farm yerleri yapacağım. Denizin ortasına e, farm yeri yapacağım değil mi?
Oğlum içeride bir ses, sesler geliyor, korkmaya başladım.
Kimin lan?
Bizim
Bizim evin içinde inşallah yaratık da yoktur. Geçen bölüm var ya, hayvan gibi yaratık geldi ya. Arkadaşlar şimdi yavaştan şuradan denizin ortasına doğru yer açacağım. Onu topraklarla yapsam daha güzel olur lan aslında. Bir dakika, crafting table'dan bir şey yapmamız lazım.
şey bir şeyler de ekeriz.
Arkadaşlar tam şuraya, e, gördüğünüz gibi tam buraya şey yap. Kareden bir yer oluşturacağım. Ananı satayım. Kareden bir yer oluşturacağım. Kenarlarına da ağaç dikeceğim. Daha güzel gözüksün böyle denizin ortasında.
Ama zenci olan sensin. Aha, aha!
Ayıp ediyorsun ya. İyi lan.
Altın taş kaz altın taş kazmayla kazınca gelmiyor. Allah kahretsin ya.
Aa tamam, birkaç tane ağaç buldum. Ağaçları da ekeceğim oraya bebek.
Hangi demir var mıydı bizde?
Bizde demir mi? Bizim durumu biliyorsun.
Evet, Türkiye olarak durumumuz çok vahim.
Harbi ha, biz demir memir bulamadık. Hasan gitmişler bul ya. Bir işe yaradığın yok zaten.
Aga de Aa,
Tamam şimdi şuradan bir yol yapalım. Babacım. Kanka bu arada şey diyecektim. Şu bamya diyecek. Bamya mı lan bunlar? Bunlar bambu bambu ha. Şu bambuların üstünü toplayalım.
bamya. Belki bamya göre göre bamya olmuşsun sen de ya.
<laughs> Değil mi?
Bamyacı baki.
Şu bamyaların üstünü kır. Bak bamyaların kökünü kırma ya. Kırsan da bir şey olmaz da yine de büyüsünler. Kırma da.
What the fuck bitch.
Ne oldu lan?
İniyoruz, gel madene.
Kanka bekle bekle. Şu yeri yapmam lazım benim.
Tamam abi.
Kanka buraya mı yapalım? Şöyle bak, bekle.
Huzur.
<laughs> Huzur. Huzur. <laughs> Bak gel şey bekle bekle, ben ayarlayacağım. Ben ayarlayacağım, sen rahat ol. Büyük bir...
Kanka bak gel. Şu gece hava kararmadan gidelim.
Kanka hava kararsın, yarın gidelim bence. Kanka büyük bir yer yapalım ki bu daha şey yapmayalım, uğraşmayalım.
Gel yatak bari.
Yok yok gel. Sana şu huş odunundan var mı kanka? Huş odunu lazım bize.
Bende hiçbir şey yok.
Aa bizim tavuk suyda kalmış. Hasan çıkar lan şu tavuğu.
Okumayız. Bana ne oğlum?
Hem doğuruyorsun hem doğuruyorsun, bakmıyorsun ya. Abi bak, bakmayacaksanız sahiplenmeyin.
Aynen doğru.
<laughs> Ee,
<laughs> Değil mi? Harbi lan mal ne yapıyorlar orada? Öldüreyim de bari etini alayım.
mal eti mi olur onun daha tavuk? Şey civciv.
Geber.
Aa Hasan'ın gerçek yüzü ortaya <laughs> çıktı.
İfşa Hasan ifşa paylaş.
Ektim. Tamam hadi gel yatalım gel.
Aa yaptım.
Lan kapı.
O- ok yemişim lan ben. Göğsümden vurulmuşum.
Bakayım.
Vuruldum lan galiba.
Hani oğlum yok. Kalk bir, kalk bir ayağa.
Ben...
Arkanı dönme. Arkanı dönme kalk be.
Gözüküyor ben.
Arkanı of. <laughs> Tamam işte daha iyi. Kanka bana malzeme bulmazsan ben gelmem.
Oo. Bende de sadece bu var.
İyi tamam ya yeter. Adam ona çok bile. Hadi arkadaşlar madene gidiyoruz.
Maden. Atla.
Yok oğlum ben inmem oraya.
<laughs> Şuradan ineceğiz, gel gel.
Kanka niye böyle dümdüz kazdın şeyi kazmadın?
Çünkü ben manyağım.
Oğlum sen sıkıntılısın ya. Neyse kaz var yan yana iniyorsa sen. <laughs> Hadi şey çıkar mı acaba?
He.
Kanka şey aşağı atsam ne olur yumurtayı? Attım. İttirme, ittirme, ittirme. <laughs>
<laughs> Allah belanı versin ya. Dur geliyorum. Kazma kazma. Geliyorum.
Of, sen nasıl? <laughs>
Lan mal. <laughs> Salak ya. Oğlum ne tür bir değişiksin.
Kanka iyi doğdum. Kanka.
<laughs>
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şu an bir şey yapmıyorum bak. Klavye mouse'unu çek demiyorum.
T P. Aslanım tut.
Allah.
Hah tamam tamam bu sefer oldu yine.
O ne lan?
Lan dur beni düşüreceksin.
Kaz.
Gel. Aa bak beni düşüreceğim, beni düşüreceğim manyak herif. Hasan düşeceğim Hasan. Hasan vallahi severim bak. Hasan vallahi severim bak. Çık lan şuradan.
Oğlum nereye gideyim ey?
Lan zıplıyorum oto. Düş lan düş lan <laughs> Allah aşkına düş.
<laughs>
Aa! <laughs>
Salak. Oğlum bir tane şeyim var zaten ya. Çalma.
Ana harbi bir şey yokmuş. Aa o da yere düştü. Aa! <laughs>
Allah belanı versin ya.
Kanka demir şeyle altın şey kırılıyor mu?
Gel.
Ana boşa gitti altın.
Yok kırıl kırılmıyor kırılmıyor kırılmıyor. Mal ben sana dedim ya.
Eksi altı. Tamam daha var yolumuz, yürü.
Sen ka- kazmamı ver kazmamı.
<laughs> Kazma yok bende bu arada. Sadece bir tane şey var.
Aldın yolum.
Vallahi yokluk la. Kanka yanlış yere gidiyoruz bu arada, haberin olsun ya.
Şey kaz.
Aa!
Yanlış yer mi?
<gasps> Diamond, diamond.
Aa, kırma kırma. Mal kırma kırma.
Tamam tamam. Buraya iz, iz bırakalım.
Abi yeğenim.
<laughs> Oğlum çok iyi lan.
He? Ama benim kazma kayıp. Ha buldum.
Kanka bunu nasıl kazacağız? Kanka bize kömür lazım da kömür nereden bulacağız?
Evet, altmış da demir.
Oğlum çok iyi lan. Şu an kaçıncı katmandayız?
Abi yeğenim.
Eksi yirmi dokuz. İyi lan, burada bulmamız güzel yani. Kanka.
Babanın bulam babanın bulamayacağı bir şey yok ayıpsın.
Lan sen mi buldun Allah Allah.
Ben buldum aga, ben sen getirmedim buraya. Aha, aha bir şey buldum. Sandık buldum.
Yemin et. Neredesin kanka?
Kanka zombiler geliyor. Help me, help me.
Geliyorum geliyorum.
Öldür lan şunu.
Kanka arkada üç dört tane daha geliyor.
Dur bari şunu alıp da geleyim. Bekle, öldürme beni.
Ha yay vardı, onu mu aldın?
Ha. Evet.
Benim yayımdı lan o.
Uhud okçu. Uhud okçusunu yiyorum.
Ananı kanka buradan çoğalıyor, şu şeyi kırmamız lazım bizim. Kırsana şunu, kırsana şunu, canım kalmadı. Heh tamam kanka.
Kaz şunu. Oğlum yine geldi. Dur öldür şunu. Kır şunu.
Kıracağım kanka, kırdım.
Vur la şuna.
Vurdum kanka. Eğer buldum.
Çocuk.
Aa.
Anasını s- Hey, tamam mı ortalık?
Kanka ne la? Vallahi bir şey yapmadım la.
Dalamam. Yok yok, alayım şunu da bari. Ah, ah.
Şey eğer buldum, bizim eşek var ya, eşek Hüsnü. Şey <laughs> evet.
Ya şunu ye. Al al.
O ne?
Etti.
Kanka sen sıkıntılı mısın ya? Tamam.
Kazma yapsana bana.
Al.
Demir mi lan o? Bir de bir de kullanılmış veriyor ya.
Yok lan ne demir. Dem- demir çağına geçemedik daha. Elmas çağına geçtik, demir çağına geçemedik lan. Kanka biz kömürün var mı?
Yok.
Oğlum niye kömür almadın? Aa kayalım. Oo.
Aa elmas buldum. Burada da elmas yok.
Var mı? İşaretle orayı kanka.
Nasıl işaretleyeyim lan? Sandık koyuyorum bari.
Şey yani bir şey koy.
Sandık koydum.
Şu şeyi nereden bulduysan oraya işaret. Ha tamam koymuşsun. İyi lan, buradan iyi elmas çıktı Hasan. Bir işe yaradık.
Aa baba elmas. Baba buluyor elmas. Baba elmasçı.
<laughs> Baba elmas çıktı.
Aga demir çıkmıyor buradan. Elmas çıkıyor, demir çıkmıyor. O ne lan?
Ne yapalım Hasan?
Aa kömür var. Kömür değilmiş. Değil mi?
Hı hı. Gel nereden çıkalım? Aha demir.
Nerede?
Aha vallahi buldum demir.
Aa ben helal lan sana. Helal lan Yusuf'u. O ne lan?
Demirle diamond kasabiliyor muyuz peki? Kazıyoruz değil mi? Hı hı, kazılıyor kazılıyor tamam.
Evet evet. Taner, Taner Sins'in gizli mekanına geldim.
Neyin?
Taner Sins'in.
Bir dakika kanka, ben önemli yerlerdeyim.
Oh my goodness man. Biri daldı lan suya.
Üç tane demir, bir tane kazma.
Kanka demir kazma yap.
Yaptım yaptım. Şey kırdım bir tane diamond'ı. Oy.
Lan bir şeyler oluyor lan bana.
Kanka tamam, bir tane diamond'ı kırdım. Oğlum zenginim ya. Hasan ne fakir adamsın ya.
Aa,
Git başımdan.
teleport buldum lan.
<laughs> Aynı talaş teleportu.
<laughs> Aa ben demir oldum. Allah. Kıramadıktan sonra ne yarar?
Ha ben kırıyorum.
Ben kırarsın. <laughs> Bir parça ekmek abi, ekmek parası.
Hadi bakalım. Bir tane diamond daha kırıyorum suyun altında da. Ancak ancak kırılır bu ya.
Ben de ben de buldum diamond. Elmas zırh, zırh çekeriz ha.
Elmas zırh çekeriz de ölmezsem.
Ee, bende altın elma var. Ah.
Yiyeyim mi ki? Bende de var da.
İbne niye söylemiyor o zaman?
Ne bileyim sonradan fark ettim.
Yalana bak yalana.
<laughs> Ben sonradan fark ettim.
Tabii, tabii kanka. Oğlum benim table gitmiş. <sighs> Lanet olsun. Aga şey buldum.
Hasan ölüyorum. Hasan!
Demir buldum.
Allah belamı verdi.
Geber.
<laughs>
<laughs> Geber. Geber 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 geber.
Kanka vallahi ölüyorum.
Tüp ne lan? Tüp buldum.
Niye ölüyorsun oğlum?
Altın elma yedim valla. Kanka harbi ölüyorum lan.
Niye ölüyorsun? E, ne misin?
Kanka şeyler sıkıştırdı, Enderman var bir de. Bana yardıma gelsene kanka.
İndirmeler ne olacak oğlum?
Beni de yardıma gelsene.
Teleport at.
Tamam, bu zombi de öldü. Kanka aşağıda hala bekliyor sürüyor ya. Ben
Yapma ya. Ne yapacağız?
bilmiyorum. Çıkalım, gel gel buradan. Ben çıkıyorum.
Nereden çıkıyor?
Şey, o geldiğimiz yer var ya, oraya gidiyorum. Uf, ani telaş.
Brr. Brr.
Kanka altını da aldım, oradaki yukarıdaki altınları da aldım.
Brr. Brr, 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 brr. Brr, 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 brr.
Hasan yapma şunu ya.
<laughs> Ben niye böyle bir insan oldum ya?
Sen sen böyle birisi değildin de. Kanka çok gerginim şu an. Ölüyordum.
Bu bir tane yetmez mi?
Aa, laf koydu Hasan baba.
Oo, baba. Baba boyumuza dola baba.
Kanka beş diamond'ımız var. Bence yeterince biz elimizden geleni yaptık. Artık gidelim.
Hayır.
Burası kalsın, yukarı çıkalım. Gel gel. Gel kıralım burayı. Evet arkadaşlar, maden de çok verimli oldu yani.
Gel çıkalım.
Ee, şu an diamond bulmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Evet. Gel lan şuradan çıkalım.
<laughs> Yok yok bekle. Kanka bak bir kereliğine bir şey oluşturalım, tamam mı?
İkimiz de aynı yerden çıkalım.
Yok yok, merdiven oluşturalım kanka. Şöyle. Bu daha şey yapmayalım yani, uğraşmayalım. Bir dakika, bir tanesini yanlış yere koydum. Tamam kanka, şey yok yok düşmedim.
Aşağı mı düştün lan?
Şu, yukarıyı kaz hadi. Dümdüz çık. Herkes kenardan çıksın ya.
Dur.
Aha. Toprağa geldik. Ananı satayım, çıktım.
Helal olsun.
Onca kaldığım karanlığın ardından güneş gördüm.
Güneşi görmek güneşi gördün mü?
<laughs> Güneşi gördüm evet.
Güneşi görmek ister misin delikanlı?
Evet arkadaşlar, sonunda çıktım madenden. Ee, beş tane diamond'ım var. dört tane gold'um var.
Hepsini benim sayemde bulduk mu?
Enayi Hasan ya.
Dayaydın. Enayi'nin ölümünü imzaladın.
<laughs> Enayi öyle bir insan. Sen bir çık da oradan.
Aa, hayat. Ev hesaplayasım geliyor bazen.
Heh, şimdi beş tane diamond'ımız, eğrimiz falan var. Kanka şuraya koyayım da alma, tamam mı? Bak lütfen. Ya,
Onu niye alayım? Alsam ne olacak lan? Hayırdır?
ya al da yani beraber kullanalım. Şey yapma. Tek başına kullanma.
Lan yok oğlum, manyak mısın?
Sen orada burada saklamışsındır sen, vardır vardır.
<laughs> Aynen var.
Oğlum buraya ne yaptın lan, tövbe tövbe.
<laughs> Ne güzel oldu oğlum.
Ne?
Ne güzel oldu.
Ha, bayağı güzel oldu yani.
Gel şu hayvanlar çitlerini hazırlayak da videoyu kapatalım. Ne dersin?
Değil mi? Yeter bence ya. Di- Diamond bulduk videosu yeter bence.
Aynen.
Ananı satayım, burayı yanlışlıkla kazdım.
Hadi bakayım. Çit çit.
Yap kanka. Ç- tamam çitlerimizi yapalım.
Oğlum eşya yapma masası yok lan.
<laughs> Değil mi? Oğlum şeyin ortasına ayçiçeği niye ektin sen, sıkıntılı mısın ya?
Evet.
Allah Allah. Tavuk da hala yüzüyor ha. Yumurtlamış bir de suyun ortasına.
Manyak mıdır nedir o tavuk ya? Allahümme salli ala seyyidina. Oğlum nasıl yapıyorsun lan çit?
Bilmiyorum.
Yalan biliyor da söylemiyorum.
Aynen biliyorum da söylemem Hasan şimdi ciddi yapmasın.
<laughs> Harbi nasıl yapılıyor?
Bilmiyorum kanka da harbi bilmiyorum. Tamam peki ben at, at evcilleştireceğim. Evcilleştireyim mi? Atımızı.
Evcilleştir.
At, peki atımızın adı ne olsun?
At. At. Baki. Attığım fotoğraf hatırlıyor musun sana?
Kanka beni atıyor şeyden ya üstünden. Aa diyor. Aa saygısını kazandım.
<laughs>
Aa yine attım. <laughs> Say saygınlık kazanıldı.
Salak ya.
<laughs>
Respect. Yani.
Aha şey verdim. Aa buğday verdim, şu an arkadaş olacağız. Hadi gidelim.
Evin rızkını o ata mı veriyorsun lan?
Aa lan kim gelmiş? Hasan.
Kim?
Lan düşman geldi.
Hani?
Gel gel. Şşş.
O ne lan?
Lan düşman gelmiş. Allah belanızı versin hainler.
Yo.
Sikerim ha.
Darbeciler.
Hasan. Hasan beni vuruyor Hasan.
Oğlum bunu geber.
Bunlar çok iyi nişancı. <laughs>
Oğlum harbi ha keskin nişan.
Kar doksan, adam da kar doksan sekiz arasan.
Alan. Öldü mü lan?
Anam öldüm.
Ne misin lan sen?
Tamam kanka sen de öldün.
Eşyalar.
Almadım almadım eşyalarını.
Hayır.
Benim eşyam da karıştı arada ama. Ha eğer eğer eğer. Kanka eğer çok önemli ya.
Aa, isim etiketi çıktı. Bana ne bana.
İsim etiketi önemli lan. Şş, Hasan isim etiketiyle isim koyarız bizim şeye, eşeğimize. Ya.
Değil mi?
Evet şey. Lan öldürme hayır. Şşş.
<laughs>
Hasan sıkıntılı mısın kanka, öldürme ya. Başka eşeğimiz mi var ya?
Var evet. Tipe bak ya.
Dur kanka dur bekle. Şey yapma öldürme ha. Tamam. Arkadaş olduk bununla. Şimdi buna şey takacağım. Hah bak görüyor musun?
<laughs> Dur, ismini nasıl koyacağım?
<laughs> İsmini nasıl koyduk ya? İsmini de bir şekilde koyuluyor da. Hasan vurma Hasan!
Aa, <laughs> tık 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 tık.
<laughs> Arkadaş arkadaşlar arkadaşım eşek kaçırdı.
Tutabileceğim mi lan? Tık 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 tık.
<laughs> Tipe bak ya.
Tık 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 tık.
<laughs> Gel bir, bir turda ben bineyim, bir turda ben bineyim. Abi kaç basıyor bu?
Yok.
Kaç basıyor bu abi?
Artık benim bu.
Gel arkana binmeye çalışayım. Binebiliyor musun acaba? Gelsene be.
Artık benim bu.
Lan gel buraya. Vallahi öldürürüm bak.
Nasıl öldüreceğim?
Öldürürüm ki kılıçla.
Hadi <laughs> tutabilirsen öldür.
Neyse gel yatalım ya.
Şimdi nasıl yapalım?
Bunu, bunu niye buraya astın böyle? Kanka bunu nasıl kıracağız?
Bunlar sorulan...
Evet arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hasan geldiğin için teşekkürler kanka.
Eyvallah bro.
Arkadaşlar Hasan'ın kanalında açıklama kısmına bırakıyorum. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Hasan söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi söylemek istediğim pek bir şey yok. Umarım iyi bir video olmuştur.
<laughs> Evet umarım iyi bir video olmuştur. Bu dahaki bölümlerimizde e, hayvan çiftliği falan yapacağız Hasan'la beraber. Takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.